Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden kucak dolusu sevgiler hepinize. Ne yapıyoruz?
Bugün yani olup görebileceğiniz doğadaki her şeyi gezeceğiz işte. Bayağı şu ormana gidecek miyiz?
Vallahi bilmiyorum. Gitme olasılığımız da var.
Ama gidersek yüksek ihtimal dönüşümüz olmayacak çünkü gerinden çok köpek varmış.
Bu arada size şunu da söyleyeyim. Burada domuzlar da bulunuyormuş.
Ama bu ormana girmeyelim. Hem bu kendi sıkıntısı falan bayağı var ya.
Yani olabilir, böyle bir sıkıntı var. Ama biz yine de böyle bir delilik yapabiliriz.
Ama onun yerine bunun yerine bizim ailedekilerin çoğu zaten şey toplamaya gitti. Bir tık meyve falan toplamaya gitti. Erik falan topladılar. Şimdi böğürtlen falan toplayacaklar. Yani hem meyveleri falan böyle toplayacağız. Toplama zaten çok zevkli. Ben meyve toplamayı çok seviyorum. Hem böyle meyve toplayacağız hem hayvanlara falan bakacağız.
Ayrıyetten mangal falan yapacağız, gezeceğiz, eğleneceğiz.
Gezeceğiz falan filan. Yani daha çok vlog tarzı bir şey olacak.
Bütün bu aynen öyle. Her şeyi videonun içine alıp sizlerin izlemesi için elimizde ne geliyorsa yapmaya çalışacağız.
Vlog.
Video izlemeye hazır mıyız? Geçiyoruz. Şöyle yürüyüşle başlayalım.
Nasıl gözlüğüm? Çok değişik bir şey oldu ha.
Ve şunun ne ağacı olduğunu bilenler, mısır ağacı.
Mısır ağacı. Geliyoruz geliyoruz şimdi.
Bak mısırları görüyor musunuz arkadaşlar?
Dur gözünü takam yeri. Hop.
Mısırları görüyor musunuz? Bak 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 bak. Bak. Ufak bir köpek var herhalde orada.
Ya sen bizim köye gelsen var ya bu aralar zaten kesin şu an var ya.
Sizin köy mü bizim köy?
Ya bizim köy yani. Hakikaten ama sen artık senin köyün çıktı.
<laughs> Benim olan şey var, ne oluyor?
Ama seninki artık çıktı 20 yıl.
Bakın burada kim var?
Gel.
Maya.
Gel.
Isırır bak.
Yok lan ısırmaz lan. Gel bakalım, gel gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım. Gel bakalım. Hav mı? He?
Allah söyle ya Allah.
Ha. Ne? Bir daha söyle.
Söyle hop Allah. Allah Allah.
<laughs> Tam istediğim yer ama.
Bu ara bir ara.
Ne yazıyor? Satılık arsa.
Bu ara bir ara ne ya? Ya konuşamadım. Bu ara lan ben niye konuşuyorum? Bir ara bu evle içinde satılıktı burası.
Evde içinde zaten.
Hayır, arsa yazıyor sadece.
Bak eriklere bak. Şurada erikler.
Yani.
Evle birlikte bu dönüm arsa, içindeki arsa ile birlikte şey 20 milyon herhalde.
Allah Allah. Çıkar. Şaka mı yapıyorsun?
O zaman 20 milyondu, şu an vardı.
O kadar yoktur ya.
100 değildir de 100 ne oldu bu?
Ne yaptınız? Tam istediğim yere.
Ya amca ne bu?
Ulan düşünsenize şuradan.
Villa villa.
Şurada oturuyorum bu evde.
Tamam da ev var, şey var.
Burada kümeslerim, hayvanlarım, ineklerim. Çok muazzam bir yer olur ya.
Tövbe estağfurullah, Allah Allah. Söyle. Söyle.
<laughs> Kamerayı gördü mü değişik moda giriyor.
Ne? Dede mi? Gitti mi? Ha.
<laughs>
Kamera açınca değişiyor işte.
Evet. Kış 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 kış. Kuş amcayı yakalayalım kuş.
Allah gördüm galiba.
Bu arada bir şey var ha. Ses geldi. Amca gel gel.
Girdi. Oo kocaman lan.
Gördün mü?
He. Bilmiyorum kameraya denk geldi mi?
Kertenkele mi?
Eriklere bak. Seni bulacağım oğlum. <laughs> Rüyanda görürsün.
Bak görüyor musun? Dolandırıcı.
<laughs>
Biraz alalım ondan cüzdan.
Ne yapıyorsun Zırtay?
Ben artık ben cüzdanını alayım.
Nasıl gidiyor?
Ha böğürtlen.
Ortamı ne?
Hani böyle?
Dur, dur, dur. Emir biraz topla be.
Sen niye girmiyorsun yenge?
Ben de toplayacağım.
Arkadaşlar böğürtlenlere bak.
Belki topla sana. Hepiniz topluyorsunuz.
He.
Ben getirdim. Kadın sen de besene.
Kaps. Şunların büyüklüğüne bakın arkadaşlar. Simsiyah ha. Heh. Dur ben bunları yiyeyim. Hadi hadi hadi. Dalından koparıp yemek de farklı bir şey oluyormuş. Gerçekten. Gel gel gel. Şurada bir elma ağacı gördüm.
Şu an bir domuz çıksa ne yapacağım?
Ne yapacağız? Kaçacağız.
Niye kaçayım ben domuzdan? Domuz benden pis. Böğürtlenlere bak amca.
Hı hı.
Böğürtlen tarlası gibi bir şey baksana ya. Ses geliyor.
Aha.
Sana bir söyleyeyim, burada yılan çıkar ha.
Yengo! Burada dolu elma falma.
Ciddi diyorum, yılan çıkar.
Uuu şu elmalara bak lan.
Yo elmaları boş ver, yılan çıkar ha.
Bir şey olmaz.
Nasıl bir şey olmaz?
Ne oldu?
Bir bacağını soksa gene.
Yemez ki biz. <clears throat> Riskli alana giriyoruz arkadaşlar. Elmalara baksana. Uuu kocaman lan. <clears throat>
Biz niye şok gidiyoruz? Aa böğürtlenlere bak.
Ha burası içeri mi?
O böğürtlenlerin üzerine bastın ya amca.
Hı. Oo elmaya bak lan.
Amiro.
Al bakalım iki tane al.
Bak.
İki tane al.
Kocaman.
Hakikaten ha.
Söyle elmaya gelsinler. Şunun büyüklüğüne baksanız arkadaşlar. Şuradakinin.
Dur bir tadına bakayım dur.
Ama bu biraz bozulmuş. Allah aşkına şu güzelliğe baksanıza. Tut.
Gel gel. Gel gel.
He?
İçine baksana, ısırdım ya.
Çok güzel lan. Şu böyle bozuk olmasa var ya. Tatlı mı? He?
Ekşi değil, tatlı da değil, orta böyle çok güzel.
Allah Allah.
Tam kıvamında. Bak tadına.
Gel gel yukarı çıkıyoruz. Gel bakalım bizi daha neler bekliyor.
Ya keşke şort giymeseydim ya.
Bir şey olmaz mı?
Seninki çürümüş.
Ha gördüm. Çürümen geliyorum ya. Abi tadı çok iyi ya. Gerçekten çok iyi.
Çok uzaklaşıyorsun adamdan.
Şu yola bir gideceğiz. Köpek mepek varsa saldırır.
Saldırırsa iyi değil, yapacak bir şey yok bu saatten sonra.
He?
Bir Allah'ın kulu gözükmüyor, baksan çek çek.
Gel gel.
Allah aşkına şunun sonunu çek, kimse yok.
Bayağı bir yükseğe çıktık arkadaşlar. Macera arıyoruz. Harbiden macera arıyoruz.
Kopmuyor.
Burada domuz falan çıkma ihtimali var ha.
Çok çok yüksek.
Ha. Oo bu yol ta nereye gidiyor lan?
Gidip sen.
Var ya korkma. Bu ne? Bak burası domuzların yuvası işte. Bak buradan aşağı iniyorlar.
Ne alaka? Nasıl tespit ettin bunu?
Buradan ayıklıyorum bak burada. Ayak izlerini gör.
Yalnız çok iyi yer değil mi orası?
Tamam işte orada yatıyorlardır.
Bacağımı çizdim.
Ha?
Bacağımı dala vurdum.
Şu.
Orası ne? Ya diyor buradan çıkalım.
Ha.
Buradan çıksak domuz gelse ne yapacağız?
Ha? Bakayım ben şu yukarıda. Emir'i korkak ya. Nasıl çıkacağım böyle kamerayla?
Ama gerek yok yani öyle.
Evet arkadaşlar yukarıya çıktım. <clears throat>
Kırıldı.
Bu arada %90 yılan ve domuzla karşılaşma ihtimalim var.
He?
Aha.
O neydi lan?
Momo.
He? Şuradan bir kuş bakışı bakacağım da buralara.
Aşağı uçuyordum he.
Baksana neredeyiz?
Aşağı uçuyordum. Orada bir şey var.
He, o nedir acaba?
Şey, bak yemin ederim şuradan koşarak bir şey gelse hiçbir şey yapamayız.
Ne gelecek ki? Kurt var mıdır?
Ha? Bay bir tane sopa alayım elime, sopa yok. Bu ne ya? Bu nasıl ağaç?
Bu ne lan? Tırtıklı tırtık. He?
Biz nereye geldik?
<laughs> Baksanıza nereye gittik. Vay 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 vay. Dağın tepesine çıktık. Harbiden dağın tepesine çıktık. Keşif. Evler hep aşağıda kalmış.
Çok toprak kayması var, dikkat et.
Evler hepsi aşağıda kalmış. Dönüş yapalım. <laughs> He? Orman içinde kaybolduk.
Burada şeyler geçmiş ha.
Buradan.
Köstebek falan geçmiş bak.
Yok, o yağmur yağmış ya, burada yol yapmış.
Tamam, köstebeklerin yolu kapandı. Şey olmuş, göçmüş.
Bilmem artık.
Ya böğürtlen niye bari buraya kadar geldik?
Hani burada? Yok ki burada.
Görmüyor musun böğürtleni?
Yok. Bir tane ev var burada.
Bu ne amca? Bu ne?
Onlar da olmamış ya. İndim de Emir'in inmesini.
Bak çek şimdi nasıl düşeceğim, iyi izle. İyi izle şimdi bak.
<laughs>
Bak bekle. Bak bodozama atlasam öldü, bir şey olur mu?
Atla atla atla.
Ama düşer.
Dikkat et oğlum, elini kolunu kırmasın.
Felaket düşeceğim şimdi ya.
Ha şuraya o ipi tut gel.
Bu ne? Bunun neresi güven veriyor?
Tamam ha şuraya atacaksın yani, oradan da buraya böyle geleceksin.
Ha! Yo burada atlasın.
Hadi oğlum hadi ya. Öyle düşersin ha, ben sana söyleyeyim.
Hadi. <laughs> Ağzına bak ağzına.
Ne ağzı bakalım. <laughs> Yavru bir tane kuş. Al gitti.
Oraya.
Yavru değilmiş lan, kocamanmış. Oo, kırmızı erik. Onlar da sarı erik.
Sarı erik, o kırmızı erik.
He, bakayım bunun tadı nasılmış abi. Öyle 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 kas kalsın ayağımı deriyordum ha.
Amca buradan ses geldi.
He?
Bu çallardan ses geldi. Ne yapıyor?
Yıkaracağım bir tane kendime. Kuş atladı.
Burada bir hayvan var ha.
Kuş atladı oraya.
Hayır burada.
He.
Ama oradan da ses geliyor.
Hı.
Al. Ha gayret olacak. Ağacı kırma. Vay vay vay, şuraya bak arkadaşlar. Oğlum ne yapıyorsun? Elin altı dolu gidiyorsun, ta uçlara gidiyor.
Çünkü uçtakiler daha büyük.
Topluyorum. Siz buna bir tane toplayalım. Alacak şurada alacak. Yine alacağım seni.
Hı?
Tutsana şunu.
<laughs> Nasıl atıyor ağzına?
Al.
Ama yıkasaydınız öyle ya.
Temiz, temiz değildir ha.
Ben düz gitmem.
Valla orada.
Oo.
Bağlı mı?
Bakalım görebilecek misin?
Gördüm gördüm, bak burada yerde.
Bağlı değil ha.
Bağlı. Oo, Rottweiler da var Emir o.
Oo. Rottweiler çıkar ki orada.
Nasıl bakıyor lan? Bu yavru herhalde. Yok lan, saldırmıyorlar ya. Ama bu biraz sinsi bakıyor. Evet, mangal keyfi. Yele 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 yele. Tavukları.
Bunların cinsi ne ya? Bakın burada yumurtalar var. Domates.
Hadi kaybol, hadi kaybolun, hadi kaybolun. Hadi kaybolun.
Bu salatalıklar.
Bak orada hıyarlar var. Hıyar diyorum, salatalık var.
Nerede? He?
Orada. Orada.
Ben görmedim.
İçeriye girmen lazım onu görmen için. Bak. Saat bir yönü.
Büyük mü?
Bir yönü. Yok, o kadar büyük değil. Orta.
Bu köpek möpek olmasın.
Ne kadar nazik yedi. <laughs> Ben bu nazikliğin üzerine yemek yiyemem abi.
Bu arada hakkınızı helal edin arkadaşlar.
Canınız çektiyse.
O yüzden yemiyorum. Canlar. Şimdi arabayı yıkıyoruz be. Köpüklü tabii.
Paşını, patikili, patikili, paşını. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Evet arkadaşlar, arabayı da yıkadık. Tertemiz. Artık yavaş yavaş videoyu bitirebiliriz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.